Seval'in arabası bu. Adres de burayı gösteriyor.
Seval, Seval! Aç gözünü Seval. Nabız var.
Ne yaşaması lan? Kollarımda geberecek.
Sakarya'ya kadar gitti. Tuzak mıymış?
Durumu nasılmış?
Yaşıyor ama kendinde değil.
Hocam durum nedir?
Çok kanama olmuş. 6 ünite kan nakli lazım.
Stabil halde getirin. Gerisini biz hallederiz.
Sen uğraşma. İstanbul'a haber verelim. Hastaneye gidip sıksınlar kafasını.
Benim intikamımdır. Kimseye bırakmam.
Buket Hanım'ın intiharı suçlamaları düşürmez.
Bu adam uğraştıracak bizi.
Bunu sessiz ve derinden yapacağız. Tamam mı?
Feza'yı korumaktan vazgeç.
Hani kapanacaktı dosya? Beni bunaltırlarsa bir patlarım, herkes yanar.
Tanıyor muyuz bu adamı?
İsmi iki yerde karşımıza çıktı.
Artık bu işi bitirelim, tamam mı? Hadi.
Kimseye acımıyoruz.
Bu iş bizim canımızı sıkacak Rıza.
Canımız sıkıldı diye işin peşini bırakacak değiliz ya.
Bu kez bırakacağız.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.